Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba güzel arkadaşlarımız, nasılsınız?
İyi misiniz?
Bakalım Andria bugün kendisine ne almış?
Taş seti.
Ha, makasa dikkat et anneciğim, makas elinde.
Tamam.
Arkadaşlara göster.
Böyle.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Taş seti kendisine almış.
Arkadaşlar.
Tamam, aç bakalım.
Tamam, makasım var. Önce bunu açacağım.
Hı hı.
Bu biraz kolay ama.
Terliklerini atmışsın yere ya salonun ortasında. <laughs> He, o ne?
Sil, sihirli değnek.
He, sihirli değnek.
Ana, göster arkadaşlara.
Tamam arkadaşlar, görüyor musunuz? Boncuk da var üstünde, çok güzel gümüş renk. Yıldız model.
Ta, tacı.
Ha. Bu da taçı.
B,
Bakın arkadaşlar, prensesler gibi takabiliyor Andria.
tamam. Tamam.
Tak bakalım nasıl olursa. Oy, ne kadar yakıştı sana anneciğim.
Aynadan bakabilir miyim anne? Ay düğmem açık.
Olsun, bir şey olmaz. Git koridorda şey var. Ayna var. Işığı yandır, kendini bak.
Ay anne bunları çıkartmadım.
Tamam, ben de geleyim. Beraber bak. Çıkarttın mı? Tokalarını ver bana. Işığı yandır.
Gerek yok, böyle görüyorum.
Ay, arkadaşlara göstereceğim. Aynada. Aa, aynada arkadaşlara gösteririm seni. Arkadaşlar görüyor musunuz Andria'yı?
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim, gelin.
Söyle bakalım.
Gelin.
Andria ile beraber gidelim bakalım.
Arkadaşlar, babalar işe gidiyor ya.
He.
Ee, bazen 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 evde kalıyorlar ya işi bitince.
Buyurun hanımefendi.
Bugün benim babamın işi bitti. Geliyor.
Tamam tamam. Şimdi hangi oyunu oynuyoruz?
Tabii ki de hanımın Pakize oynuyoruz.
Aa, sen hanımım mısın?
Hayır, sen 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 patates sen patatesin, ben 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 hanımım.
Ben Pakize miyim? Hanımım. Tamam. Hadi oyuna başlayalım, tamam mı?
Tamam. Önce bunları ortalıktan götürelim.
Tamam, masanın üstüne koydum.
Kötü.
Ay yoruldu. Yeter artık.
Hanımım. Pakize git, her yeri temizle.
Hanımım, ne kadar iş veriyorsun bana?
Bak, seni kurbağaya çeviririm.
Ay ya hanımım, tamam, otur otur.
Tamam.
Oturun, siz sinirli olmayın. Ben sana size ne istiyorsunuz getiririm, tamam mı hanımım?
Tamam. Git oraları süpür, toz gelmiş her yere. Ee, babam gelecek.
Ay tamam. Şimdi kalkayım, bir her yeri bir temizleyeyim, bekle.
Hemen çabuk ol, yoksa Kurbağaya çeviririm.
Hanımım sen manyak mısın mı?
<laughs>
Ay ne hanımım var ya, dedikodusun, dedikodusunu yapayım ya kendi kendime. Gideyim her yeri temizleyeyim. Bez, peçete, bez nerede? Her yeri.
Peçete orada.
Yok yok, bez almam lazım.
Ha tamam git be kal.
Temizlemeye.
Allah. Tamam şimdi ben yürüyeyim.
Temizleyeyim. Ne kadar iş veriyor bana ya. Yeter artık ya. Yoruldum ya. Her gün her gün temizlemek var ya. Her yeri güzelce temizleyin.
Fokus fokus kurbağaya dönüş.
Her yeri temizleyin. Ne istiyor ben yapıyorum. Yine de sinirli. Ay bu da düşürdüm ya.
Ay ay.
Görmesin ya. Yoksa bana kızar. Ay bir tane sakız alayım.
Ay bakayım ağzından çıkar. Tüh yap ona bakayım.
Ay hanımım. Ne olur ya, bir tane sakız aldım kendime ya. Kendi kendisine düştü ya. Bir şey olmaz.
Tamam.
Tamam hanımım, temizledim.
Bakayım.
Başka emiriniz yok mu?
Hmm. Şuraları, şuraları yapmamışsın. Toz olmuş buralarda.
Ay yoruldum yoruldum.
O çöpleri de çöpe at.
Belli. Tamam hanımım. Her yeri de temizledim ya.
Ver bakayım şunu ben götüreyim sihirlerimle.
Ne istiyorsunuz hanımım? Hanımım her yeri temizledim.
Ayaklarımı temiz, lütfen ayaklarıma masaj yap.
Ya Rabbim ya, yeter artık ya. Yoruldum ya. Ne kadar emirleri var bu hanımımın.
Tamam, benim uykum geldi.
Oh, şükürler olsun uyudu ya arkadaşlar. Ay hanımım ne oldu?
Git bana soğuk meyve suyu getir çabuk.
Tamam getiririm. Siz keyfinize bakın. Ay ne zaman bırakıyor ya beni, Allah Allah ya, yeter artık.
Git çabuk çabuk ol artık.
Getiriyorum getiriyorum hanımım. Hanımım. Buyurun hanımım. Afiyet olsun size. İçebilirsiniz hanımım. Ah hanımım ben...
Parti de açır mısın?
Evet evet açarım açarım tabii ki. Benim eşi, işim bu. Hizmet vermek.
Ver bakayım şunu, sihirlerimle alıyorum senden.
Hmm, sihri de yapıyor bunu ya. Prensesler gibi. Buyurun hanımım, afiyet olsun.
Üst gel.
Ay, inşallah dökülmez ya, yoksa temizliği bana göre kalır.
Hmm. Ne kadar da içiyor. Keşke bana da söylese. Sen de bir tane al iç. Ne olur.
Sen de bir tane git al, biraz içebilir.
<gasps> Çok teşekkür ederim hanımım. Ne kadar nazik yüreğiniz var.
Her, her gün her gün iş yapıyorsun, tamam sana bir tane ödün olsun.
Hmm, çok teşekkürler ya hanımım. Sağ olun, var olun, eksik olmayın ya. Elinizi öpeyim ya. Hmm, teşekkür ederim hanımım.
Şunu masaya koy bakayım.
<sighs> Tamam hanımım.
Hmm.
Hanımım, başka işiniz yok.
Efendim?
Ben kendi işlerime bakayım.
Yok, işim var.
Ne işiniz var söyleyin.
Bir şey söyleyeceğim ama senin işin olmaması gerek. Yoksa seni buradan kovarım.
Ay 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 ay. Nasıl olur ya, bu kadar iş yapıyorum ya hanımım.
Ayaklarını bacakları sihirle alırım.
<gasps> Tamam tamam, ne isterseniz yaparım hanımım.
İşlerini bırak o zaman.
Tamam tamam, bıraktım. Söyleyin söyleyin.
Hmm. Bana, bana müzik aç.
Hmm, şimdi şey cihaz bozuldu ya.
Ne bu?
Olmaz.
Aa, ne bozdu? Kim bozdu bakayım?
Bilmiyorum bilmiyorum, ben bence temizledim ya, bozuldu.
Yok. Şimdi ben seni bir kurbağaya çevireyim.
Hep beni de kurbağaya çevirmek istiyor ya.
Fokus. Fokus, fokus. Kurbağaya, kurbağaya girsin fokus.
Vakut, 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 vakut.
Fokus, fokus. Eski haline dönsün fokus.
Ah, hanımım ya, istemiyorum, ben burada çalışmam ya, gidiyorum.
<laughs> Gitme.
Kovun beni ya, kurbağaya çevirdi beni ya. Resmen.
Git bakayım.
Gidiyorum, gidiyorum, istemiyorum.
<laughs>
Şimdi güzel arkadaşlarımız, bu videodan da bu kadar olsun. Lütfen kanalımıza abone olun. Güzel videolar çekiyoruz. Sizinle de paylaşmak istiyoruz. Çünkü siz bizim güzel arkadaşlarımızsınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.